Bugün sizlerle birlikte Galatasaray'ımızı şampiyon yapma challenge part 5 ile karşınızdayım. Artık şu takımı bir şampiyon yapalım. Bence de. Yapalım değil mi? Yapmamız lazım çünkü. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar, Galatasaraylıları bekliyorum. Tamam mı? Aşağıda Galatasaraylıları bekliyorum. Ya kim çıktı bize? Barcelona. İyi ki Real Madrid çıkmamış. Real çok zorlar çünkü. Kadro iyi ya, kadro. Güzel. De Sanchez yedekler. Sanchez yok mu oğlum? Kaan falan var. Yok oğlum ya, Sanchez lazım bize. Neyse arkadaşlar, hemen Barça maçına geçelim. Yarı final birinci maç. Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta Galatasaray Barcelona yarı final maçı az sonra başlayacak. İlk 11'ler ekranlarda. Tokalaşma sahnesi. İlk düdük, mücadele başladı. Başarılar Galatasaray. Hakim Ziyech. Sağ kanattan gelme çabası Galatasaray için Hakim Ziyech. Harika çalım Ziyech. Ziyech çekti. Ziyech sert vurdu. Direkten döndü. Hakim Ziyech. İlkay. Lewandowski. O da Manchester City'deyken Şampiyonlar Ligi finali yaşamıştı. Şimdi Icardi derin oynamak istedi. Geçmedi top. Savunmaya çarptı Zaha. Icardi atak devam edecek. Icardi Zaha'yı düşündü. Kunde. Şimdi Tete indirdi. Icardi'nin önünde kalmadı. İlkay. İlkay, Frenkie de Jong. De Jong. Hızlı geldi Barcelona. Robert Lewandowski. Torreira kurdu baskıyı, aldı topu Lucas Torreira. Şimdi Wilfred Zaha. Zaha Icardi ile oynadı. Mauro Icardi. Hakim Ziyech koşu gösterdi. Atmadı ona Icardi. Icardi kendi başına gitti. Çekemedi Icardi. Balde. Şimdi tekrar Icardi, taç.
Balde uzun kullandı taş atışını. Ama Gavi'ye açtı top. Tete. Boey. Atağa destek Sacha Boey. Sacha Boey. Boey çekti. Boey ceza sahasında. Boey defanstan sekti. Christensen. İlkay. Robert Lewandowski. Şimdi Gavi. Nelson kovaladı. Nelson bırakmadı Nelson. Şimdi Sacha Boey. Tete. Nelson söktü aldı topu. Tete. Ziyech. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech. Çekti Ziyech. Ziyech mükemmel çekti. Ama topu kaybettik. Topu kaybettik ceza sahası önünde. İlkay. Robert Lewandowski. Lewandowski ve ilk yarı bitti. İlk yarı sonucu Galatasaray 0, Barcelona 0. Evet, ikinci yarı başladı. Oriol Romeu, Robert Lewandowski, Torreira'yı geçti. Lewandowski, Lewandowski gidiyor. Abdülkerim yatarak müdahale. Lewandowski, aman golü yemeyelim. Romero, Sacha Boey, Nelson. Uzaklaştırdı topu Nelson. Kunde. Araujo. Zorladı Ziyech. Avantaj dedi maçın hakemi. İlkay. Sağ kanatta Ferran. Ferran Torres. Ferran Torres. İçeri doğru Boey. Uzaklaştırıyoruz topu Torreira. Christensen. Andreas Christensen. Oriol Romeu. Frenkie de Jong. Baskı Tete'den anlaşamadı Torreira ile Tete. Aman gol yemeyelim. Lewandowski dışarıya neyse ki. Muslera kullandı out'u. Angelino. Wilfred Zaha. Tekrar Angelino. Angelino Kerem. Kerem Demirbay. Hakim Ziyech. Ziyech. Torreira. Tete. Tete tek başına gidemiyor Tete. Tete Ziyech'le oynadı. Ziyech. Ziyech tekrar Tete. Tete kaleci. Ter Stegen. Çok yaklaştık gole. Ziyech ortaladı. Nelson. Kafayla indirdi Balde. Şimdi hızlı atak parçadan. Aman golü yemeyelim. Lewandowski. Lewandowski Abdülkerim. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech. Ziyech. Pası aktardı. Tete. Sert şut Tete, savunma, elle müdahale bekliyoruz. Ziyech yerde. Kalktı ayağa şimdi. Robert Lewandowski. Gavi. Gavi baskımız sonuç getirdi. Faul.
İlkay kullanacak atışı. 90 artı 3 gösterildi. Kerem Demirbay Wilfred Zaha ile oynadı. Hadi golü bulalım. Icardi. Mauro Icardi. Tekrar Zaha. Zaha. Ziyech'in koşu yoluna doğru. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech Ter Stegen. Ve topu uzaklaştırıyor Barcelona savunması. Bir kez daha yüklenebiliriz ve maç bitti. Maç sonu Galatasaray 0, Barcelona 0. Artık her şey ikinci maça kaldı arkadaşlar. Golsüz beraberlik, gol yok. Gol yok. Hadi beyler. Haydi oğlum. Abi Real kazanıyor. Biz niye kazanamıyoruz acaba? Eskiden her maçı kazanıyorduk. Baksana. 5-0. Ay. Abi ya. <laughs> Zafer günlerimizi özledim ben. Barcelona her şeye batırdın ya. İnşallah ikinci maçta uzatmaları kalmayız lan. Öyle bir durum var. Baksana adamlar bizi çok zorladı. Camp Nou'da Barcelona Galatasaray ikinci maçı az sonra başlamak üzere. İlk 11'ler ekranlarda. İşte Şampiyonlar Ligi'nin o seremonisi, tokalaşma anı. Evet. İlk düdük ve mücadele başladı. Başarılar Galatasaray. Ben Utku Şengül maçın mikrofonunda sizlerle olacağım. Icardi. Hemen atağa çıktık. Wilfred Zaha. Zaha. Zaha gidemedi. Zaha orta. Sekti. Ziyech. Vuramadı. Kerem Demirbay şimdi. Geldik Tete. Vurdurmadılar Tete. Taç. Sacha Boey. Kullandı hemen atışı. Tete. Tete. Ziyech'le oynamak istedi. Christensen. Frenkie de Jong. Robert Lewandowski. Gavi. Gavi. Gavi ayakta kaldı. Gavi. Gavi. Gavi izin vermedik. Şimdi Boey. Sacha Boey. Tete ile oynadı. Tete. Tekrar Boey'e. Harika top Sacha Boey. Boey gidiyor. Sacha Boey. Boey. Boey çok sert şut dışarıya. Sacha Boey.
Kullandı out'u Ter Stegen. Şimdi Ziyech'te kaldı top. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech. Ziyech. Ziyech Tete ile oynadı. Tete çekti Tete. Ziyech. Ziyech gol! Hakim Ziyech! 1-0 öne geçiyoruz Hakim Ziyech'le. İlk maçta 0-0 berabere kaldık. Bu maçta perdeyi açan Ziyech. 1-0 Hakim Ziyech. Frenkie de Jong. Robert Lewandowski. Lewandowski bekledi, aldık topu. Hakim Ziyech. Tete. Tete bir gol daha gelebilir. Tete çekti. Tete. Tete hala top onda. Tete. Tete gitti. Tete harika gitti Tete. Hakim Ziyech'le oynadı. Ziyech. Ziyech'ten Icardi'ye. Icardi. Icardi alamadı topu Mauro Icardi. İlkay. İlkay Gündoğan. Sol kanada harika bir top. Boey. Sacha Boey. Aferin Boey. Gavi. Frenkie de Jong, Lucas Torreira, Boey. 45 artı 2 verildi. Tete baskı sonuç verdi. Faul. Balde kullandı hemen atışı ve ilk yarı bitti. İlk yarı sonucu Barcelona 0, Galatasaray 1. Evet, ikinci yarıya Galatasaray'ımız başlıyor. 1-0 öndeyiz. Hakim Ziyech. Tete. Tete Ziyech'le oynamak istedi. Araya giren Balde. Tete'de kaldı top. Tete. Tete ile golü bulabiliriz. Tete sert şut, gol! Tete! Farkı 2'ye çıkarıyoruz Tete ile. Tete, Tete, Tete. Fark 2. Tete. Çok sert vurdu Tete. 2-0. İlkay. De Jong. Levan, Gavi, Nelson bırakmıyor Nelson. Hakim Ziyech şimdi boşluğu buldu Hakim Ziyech. Ziyech gidiyor. Ziyech. Ziyech Kunde kovaladı. Ziyech. Ziyech'te kaldı top Kunde. Araujo. De Jong. Tete şimdi ileride baskımız devam ediyor. Icardi vuramadı. Mauro Icardi. Baskı devam ediyor. İleride Robert Lewandowski. Lewandowski. Bu Torreira bırakmadı. Robert Lewandowski şimdi. Lewandowski savunmamız. Torreira.
İşte bu yüzden Okan Hoca Torreira'yı sürekli ilk 11 başlatmak istiyor. Ziyech Tete ile oynadı. Tete, Torreira. Torreira Zaha'ya. Wilfred Zaha. Zaha alamadı önüne. Christensen, Araujo, Kounde. İlkay. İlkay. Frenkie de Jong. Robert Lewandowski. Lewandowski. Lewandowski kovaladı. Angelino. Icardi. Icardi Tete'ye. Angelino ters kanada geçti. Tete bıraktı. Angelino. Aç ortalığını, aç ortanı Angelino. Ziyech'e gelmedi. Avantaj dedi maçın hakemi, baskımız sürüyor. Tete ile kazandık topu, Balde. Balde girdi araya. Dakika 89. Lewandowski ve maç bitti. Maç bitti. Galatasaray'ımız finalde. Fernando Muslera ekranlarda. Galatasaray'ımız finalde. Maç sonu Barcelona 0 Galatasaray 2. Toplam skor Galatasaray 2 Barcelona 0. Goller Ziyech ve Tete. Finaldeyiz arkadaşlar. İnanılmaz bir duygu. Evet, Real Madrid'le oynamak inanılmaz bir duygu arkadaşlar. Ya niye Real Madrid ya? Niye Inter değil? Allah Allah. Küstüm ben FIFA'ya. Şaka arkadaşlar. FIFA da değil gerçi. Günlük gece şampiyon son üçleme. Beşleme. Haydi arkadaşlar. Real Madrid maçını alalım arkadaşlar. Final. Barcelona zorlasa da abi. Gene de finaldeyiz de. Real Madrid çok sıkıntı ya. Santiago Bernabéu'da Real Madrid Galatasaray maçı. Final maçı. İspanyol Real Madrid mi? Yoksa takımımız Galatasaray mı? İlk 11'ler geldi ekrana. Ve Galatasaray'ımızın ilk 11'i. Şampiyonlar Ligi kupası. İlk düdük. Maç başladı. Başarılar Galatasaray. Şu kupayı getir evine. Valverde.
Valverde saklamaya çalıştı. Valverde ayakta kaldı. Tete girdi araya. Ama Valverde hala devam ediyor Valverde. Nelson bırakmadı. Valverde oynadı. Bellingham. Bellingham girelim araya. Uzaklaştırdık topu. Vinicius Junior. Vinicius. Vinicius. Torreira. Lucas Torreira bırakmadı. Icardi koşuyor. Mauro Icardi. Ona doğru. Icardi. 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 Icardi çok iyi sakladı topu. Hakim Ziyech. Torreira ile oynamak istedi, olmadı. Top bizde kaldı. Tete. Tete dışarıya döndü. Kerem Demirbay. Icardi. Icardi vuramadı. Valverde. Aurelien Tchouameni şimdi. Araya girdik. Girdik araya, aldık topu. Lucas Torreira ile oynamak istedi Icardi. Valverde, Kerem Demirbay. Nelson. Sacha Boey. Boey ile atağa çıkıyoruz. Boey. Risk almadı. Tete. Hakim Ziyech. Uzun oynadı Ziyech. Ziyech'le Camavinga. Camavinga. Bellingham. Tekrar Camavinga. Camavinga, Boey. Rahat bırakmıyor Camavinga'yı Sacha Boey. Yatarak müdahale. Camavinga ayakta kaldı. Yemeyelim golü. Angelino. Angelino. Tete. Tete. Tete sağ kanattan gidiyor Tete. Harika gitti Tete. Tete, Mendy bırakmadı. Tete, Ziyech. Ziyech. Pas Icardi. Icardi gol! Mauro Icardi! Bu takım Real Madrid'i yenmeyi çok seviyor. Mauro Icardi. Bu kupa oraya gelecek diyor Mauro Icardi. 1-0. Bellingham. Valverde. Camavinga. Ve ilk yarı bitti. İlk yarı sonucu Real Madrid 0, Galatasaray 1. Santiago Bernabéu'da 1-0 öndeyiz. İkinci yarı başladı. Hakim Ziyech, Icardi, tekrar Ziyech, Tete ile oynadı. Tete. Tete. Tete çok iyi gitti Tete. Camavinga'ya takıldı. Camavinga. Vinicius Junior. Bellingham. Tekrar Vinicius. Santrafor bölgesinde oynuyor bugün Vinicius.
3 kişi topun peşinden koşuyor. Vinicius Junior, Sacha Boey yattı. Yeterli değil. Vinicius Junior, Torreira. Lucas Torreira. Gole izin vermedi. Korneri kullandı şimdi Valverde. Arka direğe Kerem Demirbay. Şimdi Carvajal. Carvajal, Bellingham. İyi oynadı. Harika oynadı. Muslera. Fernando Muslera. Boey. Tete. Tete. Tete karşısında buldu Mendy'yi. Tete. Torreira ile oynadı. Çok iyi yere oynadı. Lucas Torreira. İkinci gol gelir mi? Lucas Torreira bıraktı. Icardi gelişine Kepa. Kepa hemen hareketlendirdi oyunu. Rodrigo'ya. Rodrigo indirdi. Kerem Demirbay. Icardi. Bir hatamızı daha izleyeceğiz. Icardi geçmedi top. Alaba. Icardi'de kaldı top. Tete. Sağ kanat. Tete. Tete kanadı çok iyi kullandı. Tete! 2-0 Tete! Farkı ikiye çıkarıyoruz. Rahatlıyoruz Tete ile. Geçen maçta da golünü atmıştı. Bu maçta da attı Tete. Boey çıktı. Leo Dubois oyunda. Aurelien Tchouameni. Ziyech girdi araya. Bellingham'dan önce. Abdülkerim. Zaha ile oynadı. Harika oynadı. Zaha. Zaha gidiyor. Kovalayanlar var. Zaha. Vinicius Junior, Zaha. Wilfred Zaha şimdi. Zaha. Ceza sahası yuvarlağına doğru gitti. Zaha. Mendy engelliyor Wilfred Zaha'nın şutunu. Federico Valverde. Bellingham. Bellingham Nelson'u çok iyi yatırdı. Dubois. Leo Dubois. Ve maç bitti. Maç bitti. Şampiyon Galatasaray. Real Madrid 0, Galatasaray 2. Ferland Mendy üzülüyor. İşte Şampiyonlar Ligi kupası. Lucas Torreira'nın ellerinde. Şampiyon Galatasaray. Goller Icardi ve Tete. Şampiyonuz arkadaşlar, şampiyonuz. Şampiyon Cimbom.
Şampiyonlar Ligi kupası. İşte Galatasaray. Şampiyonlar şampiyonu Galatasaray. Şampiyonlar şampiyonu Galatasaray arkadaşlar. Arkadaşlar. İşte videomuzun amacı buydu arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna gelelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.